Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir dişi tanıtacağım. Çok hoşuma gitti bu dişi. Aslında bu dişi yabancı değil. Eskiden bildiğiniz, tanıdığınız bir dişi. Dişini yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eski izleyicilerim bilir. Ben de güzel saf bir kangal vardı. Bozo. Hatta yaralı bir şekilde bulmuştuk. Getirdik, tedavisini yaptık. Ondan sonra da sahibi çıktı köpeğin. E, sahibi de şansı arkadaşımız çıktı. E, köpeğin bizde kalmasına izin vermişti. Biz de köpeğe bakıyorduk. Hatta damızlık olarak da ekibe katacaktık arkadaşlar. E, maalesef tasmayı sıyırdı, kaçtı. Hala da onu bulamadık. Ama e, yavrularının soyunun devamının olduğunu söylemiştik zaten. Çünkü dediğim gibi bir arkadaşımın köpeğiydi. E, ondan da o kaybolduktan sonra o arkadaşım da sağ olsun beni kırmadı. Onda zaten yavruları vardı. Yeni doğmuş yavruları Bozo'nun. E, Kontes diye bir köpeğim vardı. beş altı aylık falan oldu. Ondan sonra hastalandı, öldü. Çok güzel orijinal bir kangaldı. E, Kontes ölünce e, o bana tekrar söz vermişti. Sana bir Bozo'nun soyundan bir köpek daha vereceğim diye. Şimdi Bozo'yu öz kız arkadaşlar bu. Bendeki Kontes'in de öz ablası oluyor. Yani e, benim o getirdiğim Kontes'in annesini görmüşsünüzdür. Eski videomlarda da var. Eski videolarda zaten diş, dikkat edin. O dişinin neredeyse aynısı. Yani ağız kalınlığı, kafa kalınlığı. O da at ağızlı bir dişiydi Kontes'in annesi. Kontes'in annesiyle Bozo'yu eşleştiriyorlar ve bu yavru oluyor arkadaşlar. Bir önceki batım yavrusu. Bu şu anda on sekiz aylık arkadaşlar. Bir kez de doğum yapmış. Hatta şu anda bir tane daha yavrusu var. Ee, kulübenin yeri çok dardı. Şu an dışarı çıkaramadık onu. E, giremedik içine. Yavrularını dağıtmış, vermiş. Bir tane yavrusu kalmış erkek. O da çok güzel bir yavru. Ee, bakalım fırsat olursa. Yani çıkaramadı. Şu anda bayağı da uğraştık. Yavruyu çıkaramadık. Zaten dikkat edin. Daha yeni doğumda. E, memeleri falan süt dolu arkadaşlar. Bir tane yavrusu kalmış. Onu da sahiplendirecek zaten. E, ama ben dişi gördüm. Gerçekten çok güzel bir dişi. Tam at ağızlı, at kafalı. E, aşırı da e, kurda gidiyormuş arkadaşlar. Yabanı şeyi çok iyi biliyormuş. Zaten bunu dağ gezileri falan da yaparak görürüz. Vallahi dişi çok hoş, hem de sallı, boylu, bayağı iri cüsseli. Kızım, ne kızım, ne ne? Kızım, pişt, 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 pişt. Aferin kızım, aferin, aferin. Kafa yapısı özellikle çok güzel arkadaşlar. Kalın bir ağız yapısı var. Şöyle yakından göstereyim.
Bozoya da benziyor arkadaşlar renk olarak, şey olarak. Kızım ne kızım ne ne ne. Gel bakayım kızım. Gel. Gel yanıma. Gel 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 gel. Gel bakayım gel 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 gel. Gel kızım gel kızım gel kızım gel kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızım. Şöyle kafa yapısını iyice göstermek istiyorum da arkadaşlar size. Aferin kızıma. Dur kızlar. İşte aç. Dur. Neymiş? Bakın kıskılayınca hemen nasıl tavrı değişti görüyor musunuz arkadaşlar? Hanimiş. Tut. Bu da küçüklükten beri koyun sürüsünün içinde yetişmiş. Dağda büyümüş arkadaşlar. O yüzden yabanı çok iyi biliyor. Aferin kızım o benim. Bit, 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 bit. Tabii ben de yabancı olduğum için ister istemez köpek çekiniyor benden ama bakın kıskaladığım zaman hemen hareketleri değişiyor. Tabii biraz şu anda zayıf. Çok kemikli, iri kemikli, geniş kasalı ama yavru da olduğu için, emzirdiği için şu anda biraz zayıf. İyice toparlayacak. Yani salınmalı gerçekten çok güzel, orijinal bir dişi. O Bozo'yu eski izleyicilerim bilir arkadaşlar. Gerçekten çok karakterli, çok düzgün bir köpekti. E, saf kangal örneklerinden biriydi. Yani muhteşem de bir kurtçuldu. E, kızı da öyleymiş. Gel gel gel. Gel kızım gel. <laughs> Ne kızım ne? Ne kızım ne? Bir bakın, bir bakın, bir bakın. Şöyle kafa yapısına bir yandan bakalım arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dümdüz bir kafa yapısı var. Çekik gözlü. Aferin benim kızıma. Ne? Ne kızım ne? Neymiş ya neymiş neymiş? Muhteşem bir ağız kalınlığı da çok iyi arkadaşlar. Bayağı kalın bir ağız yapısı var. Neymiş kızım neymiş? Şimdi dişlerine de bir bakalım. Dur bakayım kızım. Dur bakayım. Kaldır bakayım kafanı yavrum. Dur kızım dur. Gel kızım gel. Gel bakayım. Oo, bayağı iri dişli arkadaşlar. Kanca dişli. Aferin benim kızıma. Hanimiş. Hanimiş kızım.
Hadi, hadi kızım. Hadi. Aferin kızım. Vallahi bundan çok güzel yavrular alabiliriz arkadaşlar. Yani özellikle sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Ama ben dişiyi beğendim. Göğüs kafesi falan çok geniş. Özellikle kafa yapısı e, tam böyle at ağızlı, at kafalı derler ya, o tip. Zaten annesi de öyleydi. E, hatta eski videolarımdan bakayım, annesinin resmini falan alıp oraya koyabilirim. E, bendeki Kontes'in öz ablası arkadaşlar. Anne baba ayrı, aynılar. Ama dediğim gibi sadece bu bir önceki yavru. Gel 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 gel. Aferin kızım, aferin. Çok da akıllıymış arkadaşlar söylediğine göre ama tabii bunu zamanla hep beraber göreceğiz. Köpeklere karşı da çok sertmiş. Ee, bir süre burada kalabilir bilmiyorum. Yani şimdi yerim de yok. Hani ateşte de çok güzel olabilir bunun yavruları. Yani onu açıkçası düşünmedim daha. Avcıyla da olabilir. Sizin de yorumlarınızı o konuda bekliyorum. Öyle bir şey düşünüyoruz ama yani şimdilik bir karar vermedik tabii ki ama yani köpek çok hoşuma gitti ve özellikle de Bozo'nun kızı olması, yani öyle bir köpeğin soyu olması çok iyi. Hani kuyruk tutuşu, muyruk tutuşu çok iyi arkadaşlar. Yani böyle şimdi bağda olduğu için öyle yapıyor. Şöyle açayım. Gel bakayım kızım. E tabii ben de tanımıyor. İster istemez çekiniyor. Dur kızım. E bir de yavrusu da var. Yavrusunun yanından aldık geldik. Arkadaşım da şu anda e, hayvanların saati olduğu için koyunları falan görüyor. O yüzden o gelemedi. Hadi kızım gel. Aferin kızım. Hadi. Bakın hemen kuyruğu muyruğu kaldırıyor. Aferin kızım. Çok da güzel kuyruk sarıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben tanımadığı için biraz çekingen kaldı. İlk gittiğimde bana bile saldırdı bahçede. Yavrusu vardı diye muhtemelen. Sonra arkadaşım gelince durdu tabii. Hadi kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Dur bakayım dur. <laughs> Lan ne etrafından dolanıyor? Şöyle uzaktan özellikle kafa yapısını, basarlarını, fiziğini size göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Aferin kızım. Hadi, hadi bakayım.
Şimdi ben bunu götürüp yerine bağlayacağım arkadaşlar. Çünkü yavrusu var. E, yavruyu çıkaramadık. Şimdi tekrar bir deneyeceğiz. E, yavruyu çıkarabilirsem yavruyu da sizlerle paylaşacağım. Kara kırçıl çok güzel bir yavru atmış arkadaşlar. E, diğer yavruların hepsini verdiği için bir tane kalmış sadece. Onu sadece sizlerle paylaşacağım. E, şimdi bunu götürüp tekrar yuvasına koyalım. Oradan da yavruyu çekmeye çalışacağım. Devam edeceğim arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, yavruyu zor da olsa çıkarabildik. E tabi annesinin yanından ayırdım çünkü yavru olduğu zaman annesi e, biraz adamcıl, ters yapıyor. Yavru bu arkadaşlar. Bu dişinin yavrusu, göğüs yapısı, kafa yapısı gerçekten güzel bir yavru. Lan! <laughs> Arkadaşlar yani buna bakınca e, Kontes aklıma geldi. Kontes'e de benziyor. Yani aynı soydalar. Değil mi? De, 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 de. Bunun annesi dediğim gibi Kontes'in öz bacısı arkadaşlar. Ön. Bakar mısınız kafa yapısı mafa yapısı çok güzel. Kurt gibi maşallah. Kurt gibi maşallah. Kurt gibi lan. Lan. Allah'tan eldiven var elimde. Daha otuz otuz beş günlük. Oh! Bu yavru. Isırma lan. Şikayetçi seni. Isırma lan şikayetçi seni. Hadi bakayım. <laughs> Ay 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 kıyamam ben sana, kıyamam ben sana, kıyamam ben sana. Ay şirin, ay ay ay. <laughs> Lan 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 lan. Hıdır. Maşallah çok da hareketli, çok da güzel bir yavru. Yani yavrudan yeni çıktığı için muhtemelen e, şimdi bilmiyoruz, bu yaklaşık on sekiz aylık dediği gibi e, ilk kez kızana gelmiş. Artık dört beş ay sonra mı tekrar gelir, bir yıl sonra mı gelir? Yani onu tam olarak bilmiyoruz. Ama değerlendirebilir bir dişi arkadaşlar. Bu konuda özellikle dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. İşte attığı yavru da ortada. Bozonun soyu arkadaşlar. Bu da yani torunu oluyor Bozo'nun. O dişinin yavrusu. Anneye gidelim mi kız? He? Annenin yanına mı gidelim? Şimdi yer sıkıntımız da var bu ara. Bakalım bir şeyler ayarlamaya çalışacağız. Şimdi tam karar vermedik ama yüzde doksan alacağız arkadaşlar dişiyi. <laughs> Aferin lan, aferin lan. Ama bu yavru çok sevimli. Bu yavru var ya, bu çok fena olacak bu. Çok fena olacak bu. Şimdiden nasıl kuyruk sarıyor. Aferin benim yavruma. Ee, bu dişinin, getireceğim dişinin, dediğim gibi annesinin babasının da resimlerini videolardan alacağım. Ee, oraya videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.